Krem şanti ve un. Krem şanti paketinden tekli olarak kullanılacak. Şimdi karıştırma kabıma gerekli olan malzemelerimi döküyorum. İlk olarak bir su bardağı sıvı yağımı döküyorum. Üzerine bir paket krem şantiyi ekliyorum. İster kaşıkla ister benim gibi çırpma teli ile güzel bir şekilde karıştırın. Krem şantiyi sıvı yağa güzelce yedirdikten sonra unumu azar azar ekleyeceğim. Birdenbire ununuzu dökmeyin. Kıvamını tutturamayabilirsiniz. Benim unum iki buçuk su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde yeterli geldi. Şimdi tekrar güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, uzun unumu tekrar azar azar döküp yine karıştırıyorum. Hangi tarifi uygularsanız uygulayın, ununuzu mutlaka azar azar dökün. Evet, benim hamurum kıvam almaya başladı. Unum da yeterli geldi. Hamurumu toparlıyorum.
Yumuşaklığı yeterli. Şimdi üç su bardağından artan unumu bardak ölçüsüne göre size göstermek istiyorum. Yarım su bardağını bir parmak geçecek şekilde unum arttı. iki buçuk su bardağına yakın un kullanmış oldum. iki su bardağından sonrasını kaşıkla, tatlı kaşığıyla koymanız daha iyi olacak. Yeterli geldi mi? Kıvam almış demektir. Evet, gördüğünüz gibi bakın bu şekilde elinizle hafifçe yuvarladıktan sonra fırın tepsisine dizelim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz ama bu kurabiyede yuvarlak olması işinizi kolaylaştıracaktır. Hemen hemen bir tepsi, bir tepsi çıkıyor kurabiye. Bu malzemeden bir tepsi kurabiye çıkıyor. Bir ceviz büyüklüğünde yapmanız daha iyi olacak. Tek lokmalık oluyor. Evet, son kurabiyemi de yaptıktan sonra yuvarlama işlemim tamamlandı.
Şimdi ben farklı bir şekil vermek istedim. Ee, o yüzden mikserimin çırpma aparatını kullanacağım. Kakaoya batırıp şekil vermek istedim. Ama bu biraz işimi zorlaştırınca iki şekil vermek istedim burada. Çatal da kullanacağım birazdan. Ben size göstermek amaçlı mikserin aparatını, çırpma aparatını göstermek istedim. Kakaoya batırıp bu şekilde şekil de verebilirsiniz. Ben uğraşmak istemiyorum derseniz zaman zaman bu hepimizde olabiliyor. O zaman çatalla şekil verip kolayına kaçabilirsiniz ve inanın güzel bir şekilde oluyor. Kakao, tarçın ikisini de kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çatalımın şeklini de göstermek istiyorum. Özellikle yakından göstermek istedim. İnanın çok güzel bir şekilde oluyor. Geri kalanını çatalımla şekil verip yüz seksen derecede pişireceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu çatalla. Diğer şeklini pek beğenmedim ama çatal daha çok hoşuma gitti. Yine sizlere kakaolu şeklinde göstermek istedim. Hangisini isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, kurabiyemin şekilleri hazır. Şimdi fırına yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Evet.
Kurabiyelerim hazır. Kakaolu şeklini, kakaolu şekli bu şekilde, çatal şeklinde bu şekilde oldu. Arkadaşlar hafif sarartmanız yeterli. E, lütfen koyu bir sararma olmasın. Kurabiyelerde acılık e, tadı bırakır. Görüyorsunuz üzerindeki yumuşaklığı, kurabiyemin yumuşaklığını. Bakın parmağımla e, sıyırdığım zaman kurabiyenin üzerini çok güzel bir şekilde parmağıma yapışacak şekilde oldu. Ağızda eriyen nefis bir kurabiye. Bakın tekrar size parmak testini de gösteriyorum. Ağızda gerçekten eriyen muazzam bir lezzet. İnanın çok pratik bir kurabiye. Olur ya evde tereyağı bulunmaz, hemen yapabileceğiniz, sıvı yağ ile yapabileceğiniz nefis bir lezzet. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı adım Instagram'da da Mutfak Becerileriniz. Takibi alırsanız sevinirim. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar bildirim zil sesini açarsanız yaptığım videolardan da haberdar olursunuz. Evet, gördüğünüz gibi nefis e, kurabiyem hazır. Çatalla da kıyırlığını göstermek istiyorum. Evet, nasıl dağıldığını gördünüz. Kolaylığı sizin belki de en sevdiğiniz kurabiyeler arasına gireceğinden eminim. Lezzeti de bir o kadar güzel, bir o kadar lezzetli bir kurabiye. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.